Arkadaşlar artık gördüğünüz gibi introlu başlık yaptım. Kartlar kısmına şu an animasyon kanalımı ya da animasyon değil de yeni kanalım, sadece oyun videosu olacak kanalımı şu an bak tam şu an kartlar kısmından bulabilirsiniz. Arkadaşlar başlıkta da gördüğünüz gibi abone ol, like at dedim. Ondan sonra haydi videoya geçelim yazdı. Ya da şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar bu introyu dersim bittikten sonra size göstereceğim. Şu anlık sadece kısa bir şey. Gördüğünüz gibi burada saat var. Av. Saat kaç? Şu an saat 2 geçiyor. 10 geçe dersim başlıyor. Şu an introyu nasıl yapacağımı göstereceğim. Ne yazıyor? Depolama alan bitiyormuşmuşmuş da. Bitiyor gerçekten ama biz arka plan siliciyi silmeyeceğiz. Sizin bakınız arkadaşlar, ben KineMaster'dan yapıyorum. Siz YouTube'dan da bakıp yapabilirsiniz. Şu an KineMaster'da mevcut. Hatta şu an gösterebilirim. En baştaki şeyi de bakınız şu an en baştaki şeyi şu an, evet, reklam geliyor arkadaşlar. Bir dakika. Reklam gelsin istemiyorum. Telif yemek hiç istemiyorum. Evet. Reklam gelmedi. Arkadaşlar buradaki artı tuşuna bastım ben, sonra hatırlat. İptal. Arkadaşlar bakın şu an videodayız biliyorum. Buraya öncelikle bakın geldik mi buraya? Geldik. Önce ne yapıyoruz? Evet. Bakın buradan geliyoruz. Bu benim yaptığım önceki şey. Abone ol yok. Şey. Easy Recorder Fire. Tamam, iptal. Easy Recorder lan bu. Easy Recorder lan değil. Easy Recorder'ı kabul etmiyor. Arkadaşlar şu anlık yaptığımız işlem bu. Bu ikisini ama siz başka şeyler de yapabilirsiniz. Ben sonradan tabii göstereceğim nasıl yapıldığını. Önce bakınız ben gördüğünüz gibi başlık efektlerine bastım. Ve buradan gördüğünüz gibi ne yazdım? Abone ol, abone ol. Belki bilenleriniz vardır. Abone ol.
Tık tık. Tamam. Şu an buna tik işareti koyuyoruz. Tabi videonun üstüne bastıysak tamam. Şimdi ikinci bakınız. Bu videonun üstüne tıklıyoruz. Bu kısma tıklıyoruz. Bu kısımda da ben şöyle yaptım yani sizin için. Da başlık efekti. O bu başlık efektini buraya yazınız diyor. Like atmayı unutma. Unutma. Tamam. Diyeceksiniz ki şimdi. Belki videoya geçelim mi nasıl yaptım? Bir dakika şimdi. Bakınız, abone ol yazıyor. Ondan sonra like atmayı unutma. Buradan medyaya basıyoruz. Medya. Buradan da geliyoruz. Burada benim bir sürü şeyim var. Ben buna basacağım. Şu an videoda bunu kullanmayabilirim. Buradan da tembel değil, hani yok da değil. Böyle iyi bir şey yapacağım bunda. Haydi videomuza geçelim. Ne yazısıyla yapsak? Bunu da <clears throat> haydi videoya geçelim. Haydi şimdi videoya. Şimdi videoya oya oya o ya ge oya vide. Arkadaşlar daha demin video durmuş. Özür dilerim. Ben bunu şimdi size gösteriyorum. Abone ol yazıyor. Like atmayı unutma. Haydi şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar ben şimdi bu videoyu bitirmek zorundayım. Bunu başlığa koyup yayınlayacağım size. Şimdi görüşmek üzere.